Bilim her zaman güvenli değildir. Bu üç deney, insanlık tarihinin en ölümcül bilimsel girişimleri olarak kayda geçti. birinci. Nevada Çölü nükleer patlama deneyi, bin dokuz yüz ellilerde A B D, atmosferde onlarca nükleer bomba patlattı. Sadece etkisini görmek için yapılan bu testler, binlerce insanın kansere yakalanmasına yol açtı. Üstelik halk, patlamaları piknik yaparak izliyordu. İkinci M K Ultra Zihin Kontrol Projesi, C I A, bin dokuz yüz ellilerde L S D gibi maddeleri insanlara gizlice vererek zihin kontrolü denemeleri yaptı. Birçok denek psikolojik travma geçirdi, bazıları intihar etti. Proje yıllarca gizli kaldı. Üçüncü. Philadelphia deneyi, bin dokuz yüz kırk üçte A B D donanması, bir gemiyi görünmez yapmak istedi. Geminin aniden yok olduğu ve tekrar göründüğünde mürettebatın bedenlerinin gemiye yapıştığı iddia edildi. Resmi olarak reddedildi ama hala konuşuluyor. Bu gibi videoların devamı için beğenip abone olmayı unutma.